Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kırmızı başlıklı kızı okuyacağız. Hadi başlayalım. Kırmızı başlıklı kız annesiyle beraber bir kulübede yaşarmış. Kırmızı bir pelerin giydiği için onu tanıyanlar küçük kıza kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir sabah kırmızı başlıklı kız büyük annesine yemek götürmek için yola çıkmış. Kırmızı başlıklı kız şarkı söyleyerek yürürken yemek sepetinin gelen kokuyu alan kurt küçük kıza yaklaşmış. O sepetin içindekilerini biraz bana verir misin küçük kız? Kırmızı başlıklı kız, olamaz. Bunlar büyük annem için demiş. Kurt sevimli bir ifade takılmış. O zaman sana yardım etmeme izin ver kırmızı başlıklı kız. Bu teklifi de reddetmiş. Küçük kızı kandıramayacağını anlayan kurdun aklına başka bir fikir gelmiş. Kırmızı başlıklı kıza veda edip büyük annesinin evine gitmiş. Sesini inceltip büyük annesine kırmızı başlıklı kız olduğunu söylemiş. Büyük anne kapıyı açınca yaşlı kadın bağlayıp dolaba kapatmış. Az sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. Büyük annem benim kırmızı başlıklı kız sana yemek getirdim. Yemek getirdim. Kurt büyük annesinin kıyafetlerini giyip yatağa yatmış. Sesini büyük annenin sesine benzeterek kapı açık yavrucuğum demiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin sesinden farklılığını fark etmiş. Büyük anne sesine ne oldu? Çok kalın çıkıyor. Kurt hafifçe öksürerek <clears throat> biraz üşütmüşüm diye cevap vermiş. Küçük kız büyük anneye yaklaşmış. Kollarını da uzamış. Kurt yine küçük kızı cevaplamış. Sana daha sıkı sarabilmek için. Kırmızı başlıklı kız büyük annesinden tuhaflığı sezmiş ve kapıya doğru gitmeye başlamış. Kurt kırmızı başlıklı kızın kaçacağını anladığı için kapıya doğru sıçramış. Sen çok akıllı bir kızsın demiş. Hiçbir yalanıma inanmadın, sepeti bana ver demiş. Kırmızı başlıklı kız korkuyla bağırmış. Kurt kırmızı başlıklı kızı kovalamaya başlamış.
Sadece sepeti istiyorum diye kükremiş. Küçük kızı sonunda yaklaşmış ve onun da bağlayarak dolaba büyükannesinin yanına kapatmış. Ardından sepeti açarak kendine bir ziyafet sofrası hazırlamış. Tam yemeğe başlayacağı sırada kapıyı çalınmış. Büyükannesine iyi misin? Benim komşu avcı, çığlıklar duydum. Seni merak ettim. Kurt tekrar büyükannesinin kıyafetlerini giymiş, yatağa yatıp üstünü örtmüş. Sesini inceltip ah iyiyim, avcı oldum. Uykumda kabus gördüm. Çığlık atarak uyandım, onu duydun herhalde diye seslenmiş. Avcı büyükannesinin sesinden tuhaflığı fark etmiş. Kapıyı açıp içeriye girmiş, yatağa yaklaşmış. Büyükannesi iyi misin? Biraz tuhaf görünüyorsun demiş kurt yüzünü saklamaya çalışarak. Biraz üşütmüşüm demiş. Avcı durumu anlamış ve kurdu bayıltmış. O sırada dolaptan kırmızı başlıklı kızın ve büyükannesinin sesleri gelmiş. Sonra dolabı açmış, büyükannesinin ve kırmızı başlıklı kızın iplerini çözmüş. Kırmızı başlıklı kız ve büyükanne avcıya teşekkür etmişler. Birbirlerine sarılmışlar.